Herkese merhaba. Swift ile mobil uygulama geliştirme derslerinde Initialization kullanımı ile devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde Inheritance konusundan bahsetmiştik. Class'tan, enum'dan veya struct'tan bir instance oluşturacağımız zaman hazırlama işlemidir. Bu işlem depolanmış olan her özellik için bir başlangıç değeri ayarlar. Kullanıma hazır olmadan önce gerekli işlemlerin yapılmasını sağlar. Kullanımı için hemen Xcode programını açıyoruz. Yeni bir proje oluşturuyoruz. Projemizi oluşturuyorum. Tam ekran yaptım. iPhone 8'i seçtim ve View Controller'ımı açtım. Yapısı parametre almayan fonksiyona çok benzer init'lerin. Bir tane struct oluşturuyorum. İsmi derece olsun. Bir tane değişken veriyorum. Double türünden olsun sıcaklığımız. Derece struct'ımızı oluşturduk. Sıcaklık isminde double türünde bir değişken tanımladık. Şimdi ise init fonksiyonumuzu çağıralım. Açıklamada da yazıyor zaten. Parametre almasın ve burada sıcaklığı default olarak 22 derece yapalım. Böylece sıcaklık değişkenimize ilk değer atamasını yapmış olduk. Daha sonra bu struct'tan bir instance türetildiğinde ve sıcaklık değerini kullandığında değeri 22 derece şeklinde kullanacaktır. Hemen bir instance alalım ve sıcaklığın kaç olduğunu bakalım beraber. Print işlemi yapıyorum. Default sıcaklık derecesi derece nokta Sıcaklık dediğim anda bize yazdırma işlemini yapacak. Projemizi çalıştırdım. Evet, default olarak sıcaklık değerimizi yazdırmış olduk. Fonksiyonlardaki parametre özelliklerinin birçoğunu initlerde de kullanabiliriz. Örneğin parametre ismi verirken alt tire kullanabiliriz veya parametre ismi yazabiliriz. Bunu ilerideki örnekte göstereceğim. Yani deinit kullanımı. Bir sınıf nesnesi otomatik referans sayacı mekanizması tarafından heap'ten yok edilmeden hemen önce o nesne için o sınıfın deinit metodunu çağırır. Deinit metodunun parametresi ve geri dönüş değeri yoktur. Deinit metodu objemiz deallocate edilmeden önce çalışır. Hemen bir tane örnek class oluşturalım ve hem init hem deinit hepsini kullanalım. Class'ımıza bir isim verelim. Örnek sınıf dedim. Bir tane değişken oluşturuyorum. Tipi integer olsun. Daha sonra bir tane parametre almayan fonksiyon tanımlayalım. Init tanımlayalım. Parametre almıyor. İçine a'ya bir default değer verelim ve default init çalıştı yazalım. Daha sonra bir tane de parametre alan init tanımlayalım. Bu da int tipinde olsun. Yine aynı şekilde self nokta a eşittir alt tire a dedim. Burada da parametre olan init çalıştı yazalım. Son olarak da deinit fonksiyonumuzu çağıralım. Deinit çalıştı.
Herhangi bir hata var mı bakalım. Build ediyorum projeyi. Tabi struct değil, class yapmamız lazım. Class'lar için geçerli. Şimdi herhangi bir sorunumuz yok. Çağırma işlemlerini yapalım ve tek tek çalıştıralım. Var new eşittir örnek sınıf. Burada bir diğer initli var. Bir de parametre almayan initli versiyonu var. Öncelikle parametre almayan initli kısmını çalıştıralım. Init çalıştı mı diyelim. Daha sonra new değişkenimizi nil yapalım. Instance'ımızı nil yaparak deallocate etmiş olduk ve deinit fonksiyonunu böylece çalıştırmış olduk. Bunu da tanımlamamız için örnek sınıfın null gelebileceğini söylememiz lazım. Ve ondan sonra nil'e eşitleyebiliriz. Deinit çalıştı mı? Bakalım. Şuraya da deinit kullanımı yazıyorum. Kodumuz şu anda düzgün ve projeyi çalıştırıyorum. Pardon. Aşağıda değerini değiştirdiğimiz için let olamaz. Tekrar çalıştırdım. Şimdi init çalıştımının üstünde default init çalıştı. Yani init metodumuz çalıştı. Deinit çalıştımının üstünde de deinit çalıştı şeklinde gerekli iki tane ilk instance'ımızı aldığımızda bu init çalıştı. Daha sonra nil'e eşitlediğimiz zaman da deinit fonksiyonumuz çalışmış oldu. Parametreli çağrımda da direkt aynı. Hiçbir farkı yok. New p diyelim eşittir. Yine boş gelebilsin.
Örnek sınıf. Parantez açtım. Bir tane integer değer bekliyor. 10 dedim. Parametreli versiyonu çalıştı mı diyelim. Üstüne bakalım. Parametreli versiyonu çalıştı mı? Evet, bir üstte gördüğümüz gibi parametre olan init çalıştı şeklinde. Aynı şekilde onun da deinit versiyonunu çalıştıralım. Parametre deinit çalıştı. Bakalım iki farklı init çalıştırdık. İkisinde de deinit çalışıyor mu? Kontrol edelim. Evet, ikisi de çalıştı. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.